İki gündür genç basketbolcu Mehmet Şanlı'nın hikayesini ekranlara getiriyoruz. Mehmet Şanlı'yı takım arkadaşı, altyapı milli takımdaki antrenörü ve basketbol yorumcusu İsmet Badem anlattı. Şanlı'nın hastalığıyla ilgili konulan teşhisi de antrenörü NTV'ye açıkladı.
Yani gerçekten çok heyecanlıyım. Öncesinde yani çok tecrübeli bir koç.
Takım arkadaşı onu rebound canavarı olarak tanımlıyor.
Yani idman temposu.
Antrenörü ise Mirsat Türkcan'a benzetiyor. 2 aydır İstanbul Atatürk Havalimanı'nda yaşayan Mehmet Şanlı, şimdi kariyer hedeflerinden uzakta tedaviye muhtaç.
Çok belirgin özelliği reboundçuluğuydu. Bunu çok iyi bir şekilde yapıyordu. Hep çift hanelerde oynadığını söyleyebilirim. Bu hemen aklımıza Mirsat Türkcan'ı getirdi. Hem kuvvetli oluşu hem de rebound sezgisiyle gelecek vadeden bir birinci lig oyuncusu olması mümkündü tabii.
Altyapı milli takımlarında U18'de bir yaz dönemi beraber çalışma fırsatımız olmuştu. Üstüne Beşiktaş'ta bir yıl beraber oynadık. Gördüğüm ender iyi reboundçulardandı. Gerçekten çok iyi rebound alıyordu. Belki bu sorunları yaşamasaydı çok daha iyi yerlere gelebilirdi.
Mehmet Şanlı'ya psikolojik tedavi gördüğü sırada bir teşhis de konulmuş.
Duyduğum kadarıyla ben bir şizofreni teşhisi konulduğunu biliyorum. Milli takım döneminde veya beraber çalıştığımız dönemde herhangi bir problemi, yani böyle bir teşhisi yoktu.
Antrenör Taner Günay, genç basketbolcu Mehmet Şanlı ile 3 yıl boyunca milli takım altyapısında çalıştı. Şanlı'nın davranışları o dönemde takım arkadaşlarının ve antrenörlerinin dikkatini çekmiş.
Çok normal olmayan tavırları vardı. Antrenman içerisinde değil, bu daha çok kendi özel yaşantısıyla alakalı. Obsesifliği göze çarpıyordu. En fazla yemeği yemek, gece süt içmek, telefonu açık tutmamak, sadece kullanacağı zamanlar telefonu kullanmak gibi bazı şeyleri, takıntıları vardı. Hiçbir şekilde halter çalışmıyordu mesela.
Mehmet Şanlı bir süredir havalimanında yaşıyor ancak bu ilk değil.
Geçen sezon Muğla Orman Spor'da bir 20 günü falan acil serviste geçirmiş. Kalp krizi geçirebilirim gibi bir korkusu varmış. Antrenmandan arta kalan zamanlarda müdahale erken olabilsin diye acil serviste yatıp kalktığını biliyoruz.
Basketbol yorumcusu İsmet Badem de Mehmet Şanlı ile havalimanında karşılaştı.
Sorduğum soruların cevabını alamadım. Çünkü kafası çok karışıktı. Psikolojik sorunlar yaşadığı her halinden belliydi. Devamlı şekilde Ankara'ya gitmek istiyorum. İşte Amerika'ya gitmek istiyorum. Abi yardım et bana.
Mehmet Şanlı kendini güvende hissettiği için havalimanında kalıyor.
Kimsenin onun saldırmayacağını, kimsenin onu dövmeyeceğine inanıyor. Yalnız kalmaktan korkuyor. O kalabalığın içinde havaalanında kendini daha güvende hissediyor.
Annesini 5 yaşındayken kaybeden Şanlı'nın babasından şiddet gördüğü iddia ediliyor.
Mehmet'in babası Mehmet'i dövüyor. Hatta annesinin ölümünü Mehmet'ten biliyor. Hatta bir gün kafasına şişe de kırıyorlar. Hatta bu birkaç kere tekrarlanıyor diye biliyorum.
Daha önce gördüğü psikolojik tedaviyi yarım bırakan genç basketbolcunun sağlıklı bir gelecek için tedaviye ihtiyacı var.